Sivas'ı unutmadık.
Sivas ellerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yâre böyle, güzelim emey, bir tanem emey, güzelim emey hey. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yâre böyle, güzelim emey, bir tanem emey hey. Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzu halım yaz yâre böyle. Şekerlere ezeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yâre böyle. Güzelim emey, bir tanem emey, güzelim emey hey. Şekerlere ezeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yâre böyle. Güzelim emey, bir tanem emey hey. Pir Sultan Abdalım Bey Hızır Paşa, yazılan geliyor sağ olan başa. Beni hasreti koydu kavim kardeşe, katip arzu halım
Bugün 2 Temmuz, 37 çığlık, 37 can. Yüreklerimizde 37 ağıt. Acılar yerlerini çoktan almış.
beni hasreti koydu kavim kardeşe, katip arzu halım yaz yâre böyle. Güzelim emey, bir tanem emey hey.
2 Temmuz 1993 tarihe kara bir leke olarak geçti. Gerici yobazlar 37 insanımızı, 37 canımızı aldılar bizden. Çorum, Maraş, Sivas ve Gazi'de hep acı çekenler biz olduk. 7 yıl sonra 35 sanık idama mahkum edildi. Cezaya çarptırılanların sadece birer piyon olduklarını biliyoruz. Otelin önüne bir gün önce koyulan kaldırım taşı, yangından 20 dakika önce gelen oteldekileri korumakla sorumlu olan askerlerin uzaklaşmaları, olay yerine geç gelinmesi. Tüm bunlar gerçek katillerin ve sorumluların cezalandırılmadığını ve olayın planlı olduğunu ortaya koyan delillerden sadece birkaçı. Analarımızın, çocuklarımızın gözyaşları dinmedi. Suçlular halk önünde hesap verecek.
Yumrukluyorum duvarları. Yumrukluyorum kara gecenin bedenini. Ellerim kan içinde. Nehirler taşmış yanaklarımda. 37 can, 37 gül çatlamış susuzluktan Sivas'ın içinde. Nasıl uyku tutar gözlerimi? Döne döne semaha duranlar tutuştu önce. Sonra türküler, sonra da şiir çığlıksız düştü türkülerin yanı başına. Sivas, Sivas, yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutamışı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır elleri kolları bağlı yakmak? Var mıdır kardelen akında bir avuç inciyi ateşte tutmak? Lo! Böyle garip düştüğüme bakma, böyle mahzun durduğuma. Varsın ateşin suskunlukla beslensin. Benim de yüreğim gençliğini almış yanına yürür başı dik. Senin de dağların var Sivas, senin de dağların. Dağlarında şahanların.
Gün tutuşur canım, gece tutuşur. Yangınlarda tutsak canlar tutuşur. Gün tutuşur canım, gece tutuşur. Yangınlarda tutsak canlar tutuşur. Külüm toprak olur, yele karışır. Yürür gelir canlar, yollar tutuşur. Külüm toprak olur, yele karışır. Yürür gelir canlar, yollar tutuşur. Sivas ellerinde sazım tutuşur, söz tutuşur canım, türkü tutuşur. Sivas ellerinde sazım tutuşur, söz tutuşur canım, türkü tutuşur. Teller bizi söyler, diller yarışır. Özgürlüğü yazan kalem tutuşur. Teller bizi söyler, diller yarışır. Özgürlüğü yazan kalem tutuşur. Canlar can olur da eller tutuşur. Dost evinde canım sevda tutuşur. Canlar can olur da eller tutuşur. Dost evinde canım sevda tutuşur. Bir sultanlar ölmez, binler yetişir. Akar gelir canlar, tarih tutuşur. Bir sultanlar Ölmez, binler yetişir, akar gelir canlar, tarih tutuşur. Bir sultanlar ölmez, binler yetişir, akar gelir canlar, tarih tutuşur. Bir sultanlar ölmez, binler yetişir, akar gelir canlar, tarih tutuşur.